Bazen tamamlanmayı bekleyen hüzünlü bir tablo, bazen bir şarkının nakaratında son sözcük, bazen bir filmin kederli oyuncusu, bazen de bir kitabın yapayalnız kahramanı. Merdiven basamakları gibi ardı ardına sıralanmış öyküleri, sırada hangisinin olduğunu bilmeden yaşayan, kısa bir maceranın içinde imtihanla geçen bir ömrün sıra dışı oyuncusu. Hep var olan ama istisnasız hiçbir zaman tam olamayan insan eksiktir. Kendini fazla sansa bile daha önemli kısımlarda büyük eksiktir. Yolu acıdan geçmemişse eksiktir. Çaresizliği tatmamışsa eksiktir. Yalnız kalmamışsa eksiktir. Düşüp bir yerini incitmemişse eksiktir. Sevilmemişse, sevmemişse eksiktir. Hıçkıra hıçkıra ağlayamamışsa eksiktir. Gözlerinden yaş gelene kadar katıla katıla gülememişse eksiktir. Günahın denizinde kurtuluşun kayığını bulamadıysa eksiktir. Dünyanın bir oyun ve oyalanma yeri olduğunu bilemediyse eksiktir. Ahirette kendisini kurtaracak bir eser bırakmadıysa insan eksiktir ve eksikliğiyle insandır.